Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere ölü pikselin ne olduğunu anlatıp ölü pikselleri nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle ölü piksel nedir diye soracak olursanız, ölü piksel ekranınızdaki pikselin yanmadığı anlamına geliyor. Ekranınızdaki piksellerin sayısı ekran boyutunuza göre değişir. Sizin ekranınıza gelen görüntüyü bu pikseller oluşturuyor ve her pikselin içinde 3 farklı renk yanmakta: kırmızı, yeşil ve mavi. Bunlara RGB deniyor, yani red, green, blue. Hatta ekrana bir kamerayla yakınlaştırıp bakacak olursanız bu pikselleri görebilirsiniz. Kısacası sizin ekranınızdaki bu piksel yanmadığı zaman bu piksel ölü piksel oluyor. O yüzden yeni bir telefon, monitör, bilgisayar aldığınız zaman ölü piksel testi yapmalısınız ve herhangi bir ölü piksel tespit ederseniz hemen garantiye göndermeniz lazım. Şimdi gelelim ölü piksel testimizi bilgisayarda veya telefonda nasıl yapabileceğinize. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyorsunuz. Burada tam ekrana geç butonu var. Bu butona bir kere tıklıyoruz ve şu anda ekranımız bembeyaz oldu. Ekrana tıklayarak diğer renklere geçiş yapıyorsunuz. Fakat ekranınızda bunun gibi yanmayan pikseller görüyorsanız o zaman o piksel ölü demektir. Umarım videom size yararlı olabilmiştir. Bu tarz videoların devamı için beni takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.